Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Abidin Acar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Abidin Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyiyim, sizler nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, çok çok teşekkürler.
Bizler de çok iyiyiz. Ee, Abidin Hocam şöyle uzunca bir soru <laughs> sormak istiyorum size.
Tabii ki, buyurun.
Daimi dişlerde, dişlere, süt dişleri yer değiştirdiğin, değiştirirken mevcut yaptığınız plaklar değişen dişlerle aynı olmayacak. Bu durumda nasıl ilerliyor süreç?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, da, karma dişlenme dönemi çok dinamik bir dönem. Zaten şeffaf plak tedavisinde bu dinamik dönemi kontrol altına almak için yapıyoruz. Ee, herhangi bir yer darlığı ya da işte e, erken bir süt dişi kaybına bağlı bir e, yer açmak gerekiyor mu, çene genişletiliyor mu diye. O arada da yeni dişler geliyor tabii ki.
Evet.
Yeni dişlere göre bir plak yapmamış oluyoruz. Planladığımız plaklara bir ara verip tekrar bir dijital ölçü alıp mevcut duruma göre yeni plak yapıyoruz. Bu zaten sistemin içerisinde en baştan beri bildiğimiz, hastaya da anlattığımız bir şey. Diyelim ki tedaviye başladık. dört ay sonra yerini açtığımız diş geldi. Bu sefer de o dişi düzeltmek üzere hemen bir dijital ölçü, ona göre yeni bir plan. iki üç hafta içerisinde hastaya yeni plaklarını hemen sipariş edip getiriyoruz.
Evet.
E, Abidin Hocam aslında e, izleyicilerimiz de merak ediyor da bir konuya bir açıklık getirelim bence. E, bir korku var, bir endişe var aslında. E, mevzu da çocuklar zaten. E, ama te- çocuklar için tedavi düşünülüyor ama bunların biraz daha insanların kafasında şu var. Biraz daha zor tedaviler gibi görünüyor. E, onu biraz aydınlatalım, en azından biraz daha rahatlasınlar. Mesela en büyük problem şu. E, çocuk okul çocuğu. E, biz plak önerdik. E, anne ve babası yanında yokken okulda bunları rahatlıkla kullanabilir mi?
Yani kesinlikle kullanabilir. Zaten evde de çocuk kendi kullanması lazım. Yani anne baba o sorumluluğu çocuğa yüklemediği müddetçe o çocuk zaten kendi sorumlulukla ilgili, kendiyle ilgili kısmı çözememiş olur. Çocuklar bu plakları, verdiğimiz lastikleri, her şeyi kendileri takıp çıkartması gerekiyor. Anne babanın başta bir kontrolü altında ama sonrasında tamamen çocuğun kontrolü altında olması lazım. Kendi o sorumluluğu alması lazım bu tedavi sürecinde. Bu tel de olsa, şeffaf plak da olsa dışarıdan verdiğimiz aygıtları çocuğun kendi kullanması gerekiyor. Burada önemli bir şey şu, yani e, kış dönemi oluyor, dönem, geçmişte pandemiler yaşadık. E, muhakkak elimizi ağzımıza soktuğumuzda çocuklar okulda bunu yaparken söylememiz gereken şey, ellerini yıkayıp takıp çıkartmalarını söylüyorum. Çünkü hani e, gün içerisinde sınıf kalabalık, okul kalabalık, işte değdiğimiz yerlerde işte elimiz temiz olmayabiliyor. E, plağımızı çıkartırken, çıkartırken bir el yıkama güzel sabunla sonrasında takıp çıkartmayı e, tavsiye ediyorum çocuklar.
Rahat bir uygulama diyebiliriz. Yani korkulacak bir uygulama değil.
Çok rahat, yani çocuklar aslında bakmadan yapıyorlar. İlk bir gün, iki gün nasıl takacağım, nasıl edeceğim ama sonrasında çocuklar yani birkaç saniye bile sürmüyor takıp çıkartması.
Endişelerimizi yıktınız o zaman.
Hiçbir sıkıntı yok.
Peki hocam, klasik müteharrik tedavi ve sonrasında tel tedavi e, görmesi gereken hastaların tedavi hızına göre avantajı varsa dezavantajı nedir?
Şimdi şöyle, biz ortodontik tedavi iki faza bölüyoruz bazı hastalarda. Birinci fazda hastanın o daimi şey karma dişlenme dönemini olarak söylüyoruz. Yani o bahsettik ya işte süt dişi dönemde süt dişi kaybı, çene darlığı, çene genişletme gibi işlemlerin olduğu. İkinci dönemde çocuğun bütün dişlenmesini bitirip daimi dişlenmeye geçtiği dönem. Yani birinci faz ve ikinci faz diye bölebiliriz. Birinci fazı yaptığımız hastalarda çenesini genişlettik, işte gelen dişlerin yerini açtık, dişler kendileri geldi. Bazen ikinci faza hiç gerek olmuyor. Yani bayağı hayat kurtaran bir şey oluyor koruyucu önleyici tedavi dediğimiz tedavi. Ama bazen de biz bunları yapıyoruz, çeneyi genişletiyoruz, dişler geliyor ama gelen dişlerde de bazıları yamuk gelebiliyor ama gelmiş olması bizim için çok önemli. Yamuk da gelmiş olsa biz onu daha sonra ikinci fazda, yani ikiye böldüğümüz tedavinin ikinci fazında rahatlıkla düzeltebiliyoruz. Yine bunu şeffaf plaklara çok rahat yapabiliyoruz. Yani her hastada neredeyse bunu başta söylüyoruz. Çocuk hastada başladıysak birinci faz, ikinci faz, birinci fazda koruyucu önleyici tedavi, ikinci fazda gerekirse bütün dişlerin tamamen düzeltilmesi işlemi.
Evet.
Hocam bir ağrı eşiği var sonuçta e, çocukların da erişkinlerin de. E, ağrı durumu ile ilgili e, şeffaf plak veya tel, bunlarla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Yani her ikisinde de aslında tedavi başlangıcında ufak tefek ağrılar bekliyoruz ama bu hastanın biraz ağrı eşiğiyle ilgili bir şey. Ağrı eşiği düşük hastalar, yani ne yaparsak yapalım e, hepsinde bir söyleniyor, ağrıyor diyor ama yani ortalama olarak söylerseniz telle kıyasla şeffaf plaklar daha az ağrılı.
Ağrıyor diyorlar.
Ee, ama bu ağrı da basit ağrı kesici alarak geçecek düzeyde bir ağrı. Böyle uykudan uyandıracak, işte sosyal hayatı etkileyecek, okula göndermeyecek, işe göndermeyecek bir ağrı değil. E, plak değişim günlerinde belki ufak birkaç saat ama tellerde de şöyle oluyor. E, teli taktık, e, taktığımız gün belki yani o telin baskısıyla hasta ufak tefek işte dişlerimin kökleri ağrıyor, kenar bir şey hissediyorum diyebiliyor. Bir de her ay geldiğinde tellerini değiştiriyoruz, sıkılaştırıyoruz, belli lastikler veriyoruz. Yani o zamanlarda bir ağrı yenilenebiliyor. E, telin bir ekstra dezavantajı e, ağrıdan ziyade batma olabiliyor. Hastada en çok hastayı yoran şey o. E, teli taktık, ağrısı da olmuyor ama telin kenarı batabiliyor. Dişler düzeldikçe e, tel arkadan kendini uzatıyor. Yani çapraşık bir ağza koyduğunuz tel diyelim ki işte yirmi santim. E, dişler düzeldikçe on dokuz santime düşüyor ihtiyacı olan şey. Arkadan birazı uzayabilip yanaklarına batabiliyor. Hastayı en çok rahatsız eden şey tellerde oluyor. Oldukça da hastaya gelmesini söylüyoruz. Geliyor, kesiyoruz, e, düzenlemelerini yapıyoruz.
Peki şimdi şeffaf plakların tel tedavisine göre yaşı beklemeden daha küçük yaşta uygulayabildiğinizi hani biliyoruz. Peki bunun ileri bir yaş sınırı var mıdır? Yoksa herkese her yaşta mümkün müdür?
E, kesinlikle Diş ve diş eti sağlıklı, ortodontik tedavi ihtiyacı olan her hastaya bu yapılabilir. Yani benim e, çok yetmiş yaş üstü hastalarım da var, işte yedi sekiz yaşında hastalarım da var. Yani yediden yetmişe gibi oldu ama hani gerçekten öyle. Dişler ve diş etleri sağlıklıysa her hastaya ihtiyacı varsa bu tedaviler rahatlıkla uygulanabilir.
Toplumumuzda hep şöyle bir şey olur ya, bu yaştan sonra daha düzelmez, küçükken yapılması gerekiyordu diye ama artık bu, bu tabuları yıktık yani.
Evet, evet, evet. Yok, çok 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 yani yetişkin orta yaş üstü hastamız çok fazla. Çünkü bu insanlarımız yıllarca bunlardan rahatsız olmuş ama bunu tel görüntüsüyle düzeltmek istememişler. Dişlerini de kestirip kaplatmak istememişler. Yani sağlıklı dişlerimi kestirmek istemiyorum diye. Ama o çapraşıklığı da hiçbir türlü sevmemişler. Yıllarca bunu ertelemiş çok fazla hastamız var. Ee, tel takmadığı için, tel, tel takamadığı için bunu yapmaya şeffaf plaklara düzeltiyoruz çok kolay.
E, Abidin Hocam, dijital dünyayı kullanıyorsunuz zaten. E, dijital dünyanın gelmesiyle diş hekimliğinin rolü azaldı mı?
E, kesinlikle azalmadı, daha da arttı. Ben gözlük takmaya başladım. E, <laughs> önceden daha çok efor sarf ediyorum.
Daha çok efor sarf ediyorsunuz.
E, daha önceden hastanın bütün işlemlerini bir, e, hasta koltuktayken hastanın ağzında uyguluyordum. E, ağırlıklı olarak işte teli değişecekse teli, yapılacak işlemlerin hepsi. E, ama hastayı da çok fazla kliniğe çağırıyordum. E, çünkü her geldiğinde bir şey yapmam gerekiyordu, kuvveti yenilemem gerekiyordu gibi diş hareketi için. Dijital tedavinin hasta için avantajı, hasta az geliyor. Koltukta az oturuyor. Ama ben onu ayırdığım zaman gene onu ayırıyorum o olmadan. Bilgisayar başında tek tek, yani her hafta olacak hareketi planlıyorum. Bütün o elli plaksa elli plak, hani bunun fazla bölgesi evre evre hepsini tek tek bilgisayar başında planlıyoruz.
Evre evre düzenliyoruz.
Yani her biri aşağı yukarı belki saatimizi alıyor yani bir hastanın planlaması. Bunu az önce Cemile Hanım sorduğu gibi hani hasta bir faz, iki faz, üç faz diş geldi yeniden, hani aynı hasta üç dört kez plan yaptığımız da oluyor. Yani tedaviye ara ver, devam et, ara ver, devam et. Hani o yeni dişi geldi hastanın gibi. E, bu çok vakit alan bir şey. Burada hekimin rolü çok fazla.
Kontrollerde de plan, plan değişebilir.
Kesinlikle hekimin rolü çok fazla. Ortodontiyi çok iyi bilmesi lazım. Yani tedavi yapan e, e, araç plak ama tedavi yapan hekim. Ben şeffaf plakla tedavi yapmayı tercih eden bir hekimim. E, ama tedavi ben yapıyorum. Şeffaf plağı bunun için kullanıyorum sadece. Onu ehil olmayan bir elde yani aynı hareketleri veremezsiniz. Çünkü plağın gücünü, ortodontinin gücünü biliyor olmak lazım. Yani dijital dünya bize yardımcı oluyor.
Her şeyi dijital dünya çözemiyor diyebiliriz.
Çok yardımcı oluyor. Ama yine de onu doğru şekilde kullanması gereken bir hekim. Burada hekimin tecrübesi ve olaya hakim olması çok önemli.
Ortodontik tedavinin ister tel ile ister şeffaf plakla olsun uzun süreçli bir tedavi olduğunu biliyoruz. Ortalama ne kadar sürmekte ve neye göre değişmekte?
Bu da hastaların en çok sorduğu soru aslında. Vakaya göre değişiyor açıkçası ama yani minimum üç ay gibi bir başlangıcı var. Hani hastanın işte Kapanış problemi çok fazla yoksa, sadece basit ön bölge çapraşıklığı gibi bir şey varsa, yani arka bölgede bir hareket planlamıyorsak, oraları kilitleyip sadece ön bölgede değişiklik yapıyorsak üç dört ayda düzeltiyoruz. Ama e, klasik ortodonti tedavilerde herkesin bildiği işte bir sene, bir buçuk sene, iki seneye kadar uzayan tedaviler de var. Bu tamamen hastanın problemine bağlı. Yani e, dişsel, iskeletsel bunlar hepsi birbirine e, eklenerek de e, problemi büyütebiliyor. Yani bir hastanın problemi sadece basit dişsel biraz daha kısa, hem dişsel hem iskeletsel biraz daha uzun. Hani diş çekerek yaptık biraz daha uzun, diş çekmeden, yani anlatmak istediğim kesinlikle vakaya göre üç ile bir buçuk iki sene, üç ay ile bir buçuk iki sene arasında bölebiliriz yani vakaya göre.
Hocam ben doğaçlama bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
E, dişlerimde çapraşıklık var diyelim. Bir izleyicimiz için söylüyorum ama ben bunu çok ciddiye almıyorum. Beni rahatsız etmiyor. Herhangi bir ağrı acı oluşturmuyor diyelim. E, gerçekten size gelmeli miyiz? Yani bu bizim ileride bize ne gibi problemler çıkartır?
Evet, dişler bize sadece bugün lazım değil. Yani ömrümüzün sonuna kadar ağzımızda kalması gerekiyor. Çapraşık e, dişler e, çok ciddi bir periodontal problem, yani diş eti problemi yaratırlar. Siz istediğiniz kadar fırçalıyorum deyin, e, etkin, efektif fırçalayamazsınız. Çok fazla diş taşı ve plak birikir. Bu da diş eti sağlığınızı olumsuz etkiler. Bu da tabii ki dişinizin sağlığını olumsuz etkiler. Çapraşık ağzı yine istediğiniz kadar fırçalayın. E, arayüz çürüğü kaçınılmaz olur. Çünkü girinti çıkıntı arttıkça gıda artının birikme riski fazla olur. Siz de bunu etkin temizleyemediğinizde, ki çapraşık ağızlarda en çok gördüğümüz şey bu, diş çürüğüyle karşılaşırsınız. Yine çapraşık ağızlarda e, oklüzyon dediğimiz kapanış problemleri olabiliyor. Yani bir dişte erken kontaklar olabiliyor. Yani biz rehberlik alırız her zaman çenede. Alt üst çenenin böyle anahtar kilit gibi, fermuar gibi kapanmasını isteriz yani birbiriyle. Çapraşık ağızda bu olmaz çünkü bir muhakkak bir prematüre kontak olur, bir erken kontak olur. Bu da eklem problemi yaratabilir, o dişte aşınma yapabilir. Yani diş kendi kendine e, oklüzyonu aslında bizim yapmak istediğimiz şeye getirmeye çalışır. Bu da sıkıntı.
Abidin Hocam, kapanış problemini bir kişi nasıl anlayabilir?
E, kapanış problemini yani tekrar e, söyleyeyim, bir muhakkak yılda bir ortodonti uzmanına gittiğinde o profesyonel olarak bunu söyler ama e, hasta bir eklem ağrısı yaşıyorsa, e, işte ısırdığında üst çenesi alt dişleri üst, üst çenesi alt dişlerini örtmüyorsa, içeride basıyorsa, e, Evet, evet ısırma problemleri ama üst dişlerin alt çeneyi örtmesi gerekiyor normal şartlarda.
Isırma problemleri diyebilir miyiz?
Bu örtmüyorsa bir kapanış problemidir. Ee, üst dişler alt dişleri ön taraftan bir ile üç milimetre örtmesi ve önünde olması gerekiyor. Baş başaysa, gerideyse bu bir kapanış problemidir. Hasta dişlerim düz diyebilir istediği kadar ama bu kapanış problemleri ileride çok ciddi problemler yaratır.
Çok çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Abidin Acar'dı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.